Bir dalga leğeninde üretilen ve 4 dalga tepesi arası uzunluk 30 santim olan periyodik su dalgaları 40 cm bölü saniye hızla ilerlemektedir. Bu dalgalara frekansı Fs olan 8 yarıklı stroboskop ile bakıldığında dalgalar duruyormuş gibi görünüyor. Buna göre stroboskopun Fs frekansı kaç saniye üzeri eksi 1'dir? Bakın 4 dalga tepesi arasında 3 tane dalga boyu vardır. Bu 30'a eşitse dalga boyu 10 cm olur. Dalgaların hızı da 40 cm bölü saniye verilmiş. Bakın stroboskopun yarık sayısı 8 denmiş. Bu durumda bize stroboskopun frekansı soruluyor. Önce dalgaların frekansını bulalım. F bölü V bölü F dalgadan F dalga eşittir V bölü lambda. F dalga eşittir 40 bölü 10'dan 4 saniye üzeri eksi 1 bulunur. F dalga eşittir N çarpı F stroboskop dalgalar duruyormuş gibi göründüğünde kullanılan formüldür. Bu durumda F dalga 4, yarık sayısı da 8 olduğuna göre stroboskopun frekansı 4 bölü 8'den 1 bölü 2 saniye üzeri eksi 1 bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.